Привет, друзья! Merhaba, ben Nehir. Bugün size Diplomat Akademi'nin Rusça kursunu tanıtacağım. Rusça dünyanın en çok konuşulan dillerinden biri ve iş dünyasında, akademik kariyerde ve seyahatlerde büyük avantajlar sağlıyor. Peki siz de Rusçayı akıcı bir şekilde konuşmak ister misiniz? Ankara Kızılay'daki kurs merkezimizde Rusçayı hızlı ve etkili bir şekilde öğrenebilir, konuşarak pratik yapma fırsatı bulabilirsiniz. Diplomat Akademi'de Rusça öğrenmenin avantajları var elbette. Konuşma odaklı eğitim sunuyoruz. Rusçayı yalnızca öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda konuşarak da geliştireceksiniz. Maksimum 8 kişilik sınıflarda oluşan mevcudumuz var. Daha fazla birebir ilgi, eğitmenlerinizle daha yoğun etkileşim sağlayacaksınız. Seviyeye özel eğitim programları, yeni başlayanlardan ileri seviyeye kadar herkes için uygun içeriklerimiz mevcut. Gerçek hayat senaryoları ve interaktif öğrenme ile günlük konuşmalarda kullanacağınız kalıpları doğal bir şekilde öğreneceksiniz. Dinleme ve telaffuz çalışmalarımız var. Rusçanın doğru aksanla konuşulmasını öğrenerek özgüvenle konuşacaksınız. Peki neden Diplomat Akademi? Çünkü burada yalnızca kelimeleri değil, dili yaşamayı öğrenirsiniz. Konuşma pratiği, dinleme çalışmaları, interaktif dersler ve akıcı, etkili öğrenme mevcut. Deneyimli öğretmenlerimizle her bir öğrenciyi birebir takip edip ve gelişimi hızlandıracak katkı materyaller sunuyoruz. Şimdi kayıt olun. Ankara Kızılay'daki kurs merkezimizde sizleri bekliyoruz. Hemen bizimle iletişime geçin. Seviyenize en uygun programa birlikte karar verelim. Rusçayı konuşarak öğrenin.